2017'nin 9. ayında burayı şahıstan, aileden aldılar. Aileden alınca bize dediler ki siz bundan sonra ecrimisizsiniz. Bundan sonra bize bunu ödeyeceksiniz. 2 sene sonra bize burayı müze yapacağız dediler. Müzeden sonra burayı Vakıf Katılım Bankası'na verdik. Burası banka olacak dediler. Ya esnaf bırakmadılar.
Evet.
Bıktık biz ya.
Evet.
Bıktık.
Hiç mahkemelik oldunuz mu?
Şimdi olduk, yürütmeyi durdurma aldık. Yürütmeyi dondurmayı 15 tane ayrı idari mahkemeye verdik.
Ne diyorlar?
Bir ayda hepsini kaldırdılar. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi.
Anladım.
Kiracıyız biz burada. Kontratlarımız var. Onların hepsini hiçe saydılar.
Anladım.
Bir tane hakim bakıp da ya bunlar kiracı mı değil mi, işgalci mi? Bakılmadı bile ya. Böyle bir şey olabilir mi başkanım ya? Hangi hukuk devletinden bahsediyoruz? Yazık bize ya, biz burada esnafız. Her birimiz 25, 30, 40 senedir burada esnaflık yapıyoruz. Bizi bitirdiler.
Yani şu anda aşağı yukarı 30 küsur tane vergi davası burada ima ediliyor başkanım.
Bizi atmaları, bizi atmaları iflasımızdır. İflasımız, malımız, mülkümüz. Perişan olacağız ya. Bıktık ya biz. Biz diyoruz ki başkanım, şu bina yıkılana, yapılana kadar buranın röve çalışmaları başladı. Bir firmaya vermişler, tüzel şirket. 6 ayda biz burayı bitiririz. 6 ay sonra da şeye vereceğiz. Anıtlar Yüksek Kurulu'na. Anıtlar Yüksek Kurulu'ndaki bu bölge müdürlüğüne gittim, sordum. En az 6 ay bir sene zaman verdiler çıkması için o işlerin. Biz de diyoruz ki 1,5 sene süre verin, imza atalım, adam gibi çıkalım. Her gün baskı yiyoruz ya.
Anladım.
Yani bize mobbing uyguluyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü bu bölge bize mobbing uyguluyor. Kaymakam Bey diyor ki bana emir gelirse ben boşaltırım. Tabii ki boşaltırsın ama bizim sorunumuzu kim dinleyecek? Kimseye ulaşamıyoruz başkanım.
Kaldırıyoruz. Biz bunları yayınlayacağız şimdi.
Kiralarımız %100 arttı ilk sene. Vakıflar burayı aldığı sene %100 artırdılar. Bir yıl sonra %70. Bu sene %35. %35 artırdılar, yani dur diyecek şeyimiz yok. Durduramıyoruz.
Anladım.
Bir de bize şey yapacaklardı, siz söyleyin. Taksitlendirme yapacaklardı. 3,5 ay bu müesseseler kapalı kaldı. 1 Haziran'da başladık. 10 Haziran'da kağıt geldi. 30 gün içinde bu paraları ödeyeceksiniz. Ya nasıl ödeyeceğiz? Devlet babalığını göstermezse. Nasıl ödeyeceğiz başkanım?
Yani şey var, bir de geriye dönük işgaliyede ecri misir uygulandı.
Çok zordayız. Çok zordayız yani.
Yani kapalı müesseselerin bunları verdi. Ben Üsküdar Esnaflar Dernek Başkanıyım başkanım.
Evet. Evet.
Ben başkanımla da görüştüm.
Evet.
Sayın Vekilime de görüştüm. Biz bir dosyayla size geleceğiz. Yani Üsküdar'ın sorunları
Anladım.
Burayı meydan
basit bir sorun değil.
Ay ben de Üsküdar'ın mukimiyim.
yapacağız diye esnafı bitirdiler.
Kimse bana bugüne kadar merhaba demedi.
Şimdi
Üsküdar yok, gerek yok. Şevk sürdüm ne güzel.
şeyi konuşmaya gerek yok tabii. Onlar siyasi görüşlerimizin içinde
Ya ben
1350 tane.
kalsın da.
siyasetten bahsetmiyorum be güzel kardeşim. Merhaba demedi derken sizden bahsetmiyorum. Şimdi ben Üsküdarlıyım. Üsküdar'da oturuyorum. Üsküdar'da oy kullanıyorum. Üsküdar'da alışveriş ediyorum. Ekmeğimi oradan alıyorum. Manava oradan gidiyorum. Eczaneye oradan gidiyorum. Dolayısıyla sizi etkileyen her şey oranın bir mukimi olarak beni de etkiliyor. Yani şimdi insan öyledir ki Üsküdar'ın benim yaşadığım yerden bahsediyorum.
Biliyorum, sizin yeri biliyorum.
Hayır ama şöyle. Mesela sabah para bırak deme kocasına unutuyor kadınlar ama eczaneye gidiyorsun, yazdırıyorsun, yarın götürüp veriyorsun. Manava gidiyorsun, yazdırıyorsun. Yani yok yanında para ama ya ekmek bir şey alman lazım. Şimdi böyle bir alanı var Üsküdar'ın.
Evet.
Mahalle mahalle, sokak sokak böyle bir alanı var. Dolayısıyla sizin derdiniz, bırakın siyaseti, benim derdim. Benim derdim insan olarak siyasetten bağımsız sizin derdiniz. Şimdi dolayısıyla biz, yani benim hakkım da var Üsküdarlı birisi olarak Üsküdar'ın derdinin peşinden koşmaya. O manada dedim.
Teşekkür ederim.
Onun için yaparız.
Yani bizim sorunlarımız demek istediğim çok yani.
Buranın en eski esnaflarındanız.
Burada sorun dediğin zaman Hakimi Milliyet Caddesi altyapı dolayısıyla kapatılmış, bir çalışma yok.
Evet olur. Oturalım. Oturalım konuşalım. Sadece Üsküdar için basın toplantısı yaparım ben.
Ben teşekkür ederim. Bak biz bu konuyu Ekrem Bey'le görüştük. Bize 4 gün içerisinde dönüş yaptı, toplantı yaptık kendisiyle. Şu şantiye için mesela konuştuk. Şu anda ödenekler durdu. Ama bu şantiyenin arkasında da bizim esnafımız var. 17 dönüm araziyi dolaşıp da o esnafa ulaşmak zor.
Tabii.
Bu esnaf orada 4 senedir mağdur. Üsküdar 2003'ten beri mağdur yani.
Evet.
2003'ten beri mağdur.
Evet başkanım, zaten
İstanbul'un en mağdur ilçelerinden bir tanesidir Üsküdar.
Evet.
alan
Yani
En
açacağız diye
bizim
düzgün,
bitirdiler.
sorunlarımızı meclise taşıyıp...
en düzgün. Bak hem meclise taşırım hem sadece Üsküdar için şey yaparım, basın toplantısı yaparım.
Çocukluğumdan beri burada esnafım. Üsküdar'ın en eski ailelerinden birisi evladıyım. Alan açacağız, açacağız, açacağız diye esnafı bitirdiler. Bu kadar alana ihtiyacımız yok bizim.
Bak bana.
Esnafa, işe ihtiyacımız var.
Bak arkadaş.
Marka değeri olan bir tane marka değeri yok Üsküdar'da ya.
Ya muhterem siz de beni anlayın.
LC Waikiki bile gitti ya. LC Waikiki de gitti.
Buyur başkanım.
Bak ben ne yapmayı istiyorum.
Buyurun.
Ben şunu yapmayı. Bak.
Bir kere burayı durdurun başkanım. Allah rızası için.
Ya elimden gene yapacağım diyorum.
30 esnaf 200 aile ekmek yiyor.
Yahu, yahu elimden.
Bugün siz deseniz duracaktır burası. Ben biliyorum.
Bilmiyorum diyeceğim.
Vallahi duracaktır.
Ya
Buradaki esnaf biliyor ki siz durduracaksınız bu işi.
diyeceğim.
Tamam. Allah razı olsun.
Bu başka bir şey. Hatta gerekirse belediye başkanlığı, buranınkini, gerekirse başka ağları da hani bağırmadan evvel ararım.
Evet inşallah arayacağınızı biliyorum.
Bak bunlar ayrı.
Tamam.
Ama ben ne yapmak istiyorum? Sizinle konuşuyorum.
Buyur başkanım.
Şimdi bir, Türkiye'de uzun zamandır esnafın işi, gücü, derdi kimsenin umurunda değil.
En büyük istihdamı sağlayan sizsiniz. Şu çarşıyı dolaşsak en az 1000 kişi çalışıyordur. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Ama bunu siyasetçi unuttu. Daha büyüklerle meşgul. Bunu A partisi, B partisi anlamında da söylemiyorum. Bir ikinci şey var. Uzun zamandır değerler üzerinden kavga ediliyor. Çok rahat bir hayat bu. Şimdi vay benim dinime dokundu diyorsunuz, oy veriyorsunuz. Öbürü cumhuriyetime dokundu diye oy veriyor. Harika bir hayat bu ha. Şimdi ben DYP'de politikaya başladım. Sistemimiz şuydu. Seçmen veli nimet. Mesela azıcık dilimiz ANAP'a doğru yükselir. DYP'li benim yakamdan tutardı, bu kadar ileri gitme diye. Eminim ANAP'lı da, ANAP'ın sistemi de ileri giden ANAP'lı yapar. İki, gelirdik sizle konuşmaya. Derdiniz ki iyi hizmet yapmazsanız oyumuzu şuraya vereceğiz. Şimdi bu iş değerler üzerinden yürüdüğü için kalktı. Dolayısıyla ben bir şeye dikkat çekmeye çalışıyorum sizlere, esnafa. Yani elektrik parası fazla geliyor. Su topaç <laughs> fazla geliyor.
KDV gibi faturada, KDV gibi faturada hizmet bedeli yükseliyor.
Evet.
Böyle bir şey yok.
Ya şimdi tamam mı? Bak bunları dile getiriyorum ben. Hepinizden toptan öğreniyorum. Şimdi açılan paketten mesela gördüm ki koca burada gördüm 4 tane esnaf almış, gerisi paketle maketle alakası yok. Şimdi rekabeti yaratabilirsek bir siyasi rekabeti herkes gözünüz içine bakar. Şimdi bu şeye genel başkanlar seçim zamanı dışında gezer mi buraya? Yok. Gezmez. Niye yapıyorsun bu gıcıklığı? Ağlar gelsin diye. Size dikkat çekebilirsem ben her derdiniz çözülür.
Başkanım şuraya gelişiniz bile medya üzerinden bir dikkattır.
Yapmaya çalıştım. Ya onun için amaç yok. Anlamışım. Neresi sen?
Ben Rizeliyim.
Ben de Fındıklılı bir adamla evliyim.
Başkanım, tüm esnafların problemi var.
Seni tanıyorum başkanım biz.
Ama Üsküdar esnafının problemi katmerli. Mimar Sinan esnafınınki katmerlinin katmerlisi.
Şimdi biz bir araya gelelim.
Ben 32 senedir burada esnafım. Üsküdar'da esnafım. Doğma büyüme de Üsküdar'dayım. Ben 20 yılda tüm birikimimi verdim. Çünkü Üsküdar 20 yıldır tadilatta. Kira borçlandı, vergi borçlandı, yapılandırma oldu. Şimdi de bizi hiçbir şey tanımadan dışarıya bırakıyorlar.